Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz dostlar, elektronik kart ne işe yarar ve ne gibi arızalar verir, bunlardan bahsedeceğim. Elektronik kartı kombi bir insan gibi düşünürsek elektronik kart kombinin beynidir. Kombi üstündeki bütün parçalara komut verir, kombi üstündeki bütün parçalardan sinyal alır. Siz sıcak suyu veya kaloriferi çalıştırdığınızda elektronik kartınız sırayla pompa motorunu, gaz valfini, fan motorunu, üç yollu vana motorunu ve ateşleme sistemi elemanlarını sırayla devreye sokar. Tüm bunları yaptıktan sonra bütün parçalar üstünde hakimiyetini kaybetmeyip bir arıza var mı yok mu diye devamlı kontrolünü sağlar. Herhangi bir arıza olduğu zaman komple bütün sistemi kapatır ve kombiyi arızaya geçirir. Bu arızayı da bizlere belli başlı hata kodlarıyla bildirir. Peki elektronik kart arızaları nelerdir veya en çok hangi elektronik kart arızalarıyla karşılaşıyoruz? Bunları anlatayım. Bu paylaştıklarımı bilgi amaçlı paylaşıyorum dostlar. Eğer bu tarz şeylerle ilgili bilginiz yoksa kesinlikle dokunmayın. Özellikle karta kesinlikle müdahale etmeyin. Çünkü ben bile bu işin içinde olduğum halde karta kesinlikle müdahale etmiyorum. Elektronik kartta eğer bir hata yaparsanız kombiniz veya sizin için çok büyük zararlar olabilir. O yüzden elektronik karta kesinlikle kendiniz dokunmayın ve müdahale etmeyin. Kart arızaları ile ilgili bilgileri aktaracağım ve en çok hangi arızalarla karşılaşıyoruz bunları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle yapmamız gereken kombinin fişini çekmek. Kombinin fişini çektikten sonra ilk arızamızı size anlatıyorum. Eğer elektronik kartınızda hiç ekran yoksa ve elektrik gelmiyorsa muhtemelen elektronik kartınızın ya bir yerini patlatmıştır veya elektronik kart üstündeki sigortalardan biri patlamıştır. İkinci olarak en çok karşılaştığımız arızalardan bir tanesi soket yanığı. Kombi üstündeki soketlerden bazıları yanabiliyor veya kombi üstündeki soketlerden bazıları parça kaynaklı yanabiliyor. Yani parçalarda bir problem olduğu zaman soketi de beraberinde yakabiliyor. Hem parça arızası hem kart arızası olmuş oluyor. Bir diğer çok karşılaştığımız arıza da fan çalıştırmama, gaz valfi çalıştırmama veya pompa motoru çalıştırmama arızasıdır. Bu rolelerden bir tanesi arızalı olduğu zaman kombinizde belli başlı parçaları çalıştırmaz. Role ne demektir? Öncelikle roleleri göstereyim size. Şunlar roledir. Rolenin anlamı açma kapama tuşudur. Yani eğer bu role yol verirse mesela örnek veriyorum fanınız çalışır veya pompa motorunuz çalışır. Rolenizde bir arıza olursa kombiniz çalışmaz ve kart arızasından dolayı arıza verir. Tekrar söylüyorum, bu kartın üstündeki herhangi bir roleye veya bir parçaya kendiniz kesinlikle müdahale etmeyin. Sadece role kaynaklı arızalar olmuyor. Parça kaynaklı olduğu için siz buradan bir şeyi değiştirirsiniz, karta daha büyük zarar verebilirsiniz veya kombinize daha büyük zarar verebilirsiniz.
Bu kart arızaları ve herhangi bir kombinizdeki arıza için kesinlikle bir servisten yardım isteyin. Bir diğer arızamız da bu kart üstünde işlemci arızası. İşlemcimiz kartın arkasında olur. Onu da şöyle fotoğrafını yana koyarım. Eğer işlemcinizde arıza varsa bu muhtemelen çözülemez ve kartın yenisiyle veya ikinci el bir yenisiyle değişmesi gerekiyor. Sizin kartınız tamamen atıl duruma geçebiliyor. İşlemci arızaları genellikle yapılamayan arızalardır. Kartla ilgili olan ustalar da yapamıyor ve kartınızın ikinci el yenisiyle veya sıfırıyla değişmesi gerekebiliyor. Ama işlemci arızalarını şöyle söyleyeyim, çok fazla karşılaştığımız bir arıza türü değildir. Yani çok nadir karşılaşırız bu arızayla. Kart arızaları bu şekildeydi. Zaten en çok karşılaştığımız kart arızalarını ben size anlattım. Size ben burada en çok karşılaştığımız kart arızalarını anlattım. Ama kart arızalarının ucu çok açık. Yani birçok sebepten dolayı kartınız arıza vermiş olabilir. Kart arızalarında özellikle servisten yardım alın. Kendiniz müdahale etmeyin. Videoda anlatacaklarım bu kadardı dostlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım yararlı bir video olmuştur. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.